Bugünün son Skype bağlantısını Taner Karaman'la yapacağız ve Fenerbahçe'yi konuşacağız. Taner, günaydın, iyi haftalar diliyorum. Hoş geldin yayınımıza.
Günaydın sevgili Ezgi. İyi haftalar diliyorum ben de sana ve herkese izleyen.
Şimdi çok teşekkürler. Ee, istersen maçla başlayalım. Tabii ki konuşacağımız farklı konular da var ama çok keyifli geçmeye aday bir mücadele bizleri bekliyor. Fenerbahçe Adana Demirspor'u ağırlayacak. Nasıl bir maç bekliyorsun? Buradan başlayalım.
Ee, şöyle aslında yorgun gibi gözükebilecek bir Fenerbahçe mutlaka olacak sahada. Bu Jesus'un deneyimiyle birlikte biraz daha takımı belki de daha ağır bir tempoda oynamaya itebilir. Ama bu taktik anlamda ya da teknik anlamda da doğru olan gibi gözüküyor. Ama bir olayın bir başka rengi de e, çok sık maça çıkan bir biliyorsun Fenerbahçe var. Ortalama üç günde bir maça çıkıyorlar şu dönemde ve Jesus'un da bir açıklaması var. üç günde bir maça çıkan bir takımın ideal on biri olması çok mümkün değil diye. E, ve bunun da sonucunda Viyen karşılaşmasına, Avusturya Viyen karşılaşmasına yedi tane farklı oyuncuyla çıkmıştı. İlk on birinden bir önceki maça göre. Ve bu karşılaşmada da muhtemelen yine çok farklı bir on biri sahada göreceğiz. Ve bu göreceğimiz on birdeki oyuncular da e, muhtemelen efor olarak aslında Avrupa maçının olmasından da çok etkilenmeyecek oyuncular olma ihtimali de var. E, ama tabii Fenerbahçe'nin karşısında da bence son iki sezona baktığımız zaman bu ligin en derli toplu futbol oynayan e, üç dört takımından bir tane sonra Adana Demirspor olacak. Bu karşılaşmada e, hücum hattıyla alakalı ki gerçekten de işte Onyekuru'yu transfer ettikten sonra farklı bir seviyeye geldiklerini gördüğümüz bir Adana Demirspor oyunu var. Ama e, bu oyun Fenerbahçe deplasmanında elli bin taraftarın önünde ne kadar etkili olacak bunu da göreceğiz. Fakat e, dişe diş bir mücadele olacağı kesin. Fenerbahçe'nin direkt olarak kazanabilir diyemediğim bir karşılaşması ama izlerken herhalde izleyenlerin çok ciddi seyir zevki alacağı mücadele olur. Çünkü Montella'nın da e, hiç geriye kapanma niyeti olmayan, e, en zorlu deplasmanlarda bile golü düşünen bir kadroyla sahaya çıktığını her zaman biliyoruz. O yüzden de bu karşılaşmada da yine benzer bir durum olacak gibi gözüküyor.
Şimdi sen de az önce değindin. Jorge Jesus müsait on bir ifadesini kullanıyor tercihleriyle ilgili. Şimdi istersen bugünkü müsait on bir nasıl olabilir? Ee, ekrana bir bakalım.
Bakalım.
Ee, arkadaşımız Ahmet Selim Kul nasıl bir muhtemel on bir yazmış? İzleyicilerimize de aktaralım. Onun üzerinden de tabii de değerlendirmeler yapacağız.
Evet, yanılmıyorsam sabah
Altay, Osayi, Gustavo, çok özür dilerim, Szalai, Ferdi, Arao, Emre Mor, Zayt, Lincoln, Valencia ve Rossi. Var mı bu on bire itirazın Taner?
zaten Joshua King biliyorsun sakatlığı var. O yüzden bu karşılaşmada forma giymesi mümkün gözükmüyor.
Evet.
O kenarda olacak. Ee, Bir itirazım yok. Ee, bir önceki karşılaşmada e, hoca Alioski'yi sol kanatta değerlendirmişti. E, bu oyunda belki sahada olur ama belki de sonradan oyuna girecektir. Ama Fenerbahçe'nin ideal diyebileceğimiz yapıdaki on biri bu şu an ekranda olan kadro ve Fenerbahçe'nin bu kadroyla e, Adana Demirspor karşısında aslında istediği oyunu sahaya yansıtmasına yetecek gibi gözüküyor bu oyun. E, tabii burada belli başlı bazı oyuncuların performansı belirleyici olacak ki bunların bence başında Lincoln'le birlikte e, Emre Mor geliyor. İki oyuncu da oyuna etkisini koydukları maçlarda Fenerbahçe'nin oyunu çok bambaşka seviyeye geliyor ki Lincoln'un özellikle sol, sol ayağının e, o etkili vuruşlarıyla birlikte attığı goller e, tribünleri de son karşılaşmalarda çok fazla ayağa kaldırdı. Bu mücadelede tahmin ediyorum ki Montella e, iki oyuncunun da özellikle dribbling performanslarını aşağıya çekmek adına birebir markajları çok fazla yapacak ve bu da Emre Mor'un ve Lincoln'un biraz daha topu ayaklarında tutmalarını zorlaştırabilir gibi gözüküyor.
Peki santrfor tercihleriyle ilgili neler söylersin? E, hep tartışılıyor. Hangi oyuncu acaba e, önde oynamayı daha fazla hak ediyor şeklinde. E, senin görüşün nedir?
Evet. Yani e, Valencia birincisi evet hak ediyor. İkincisi Joshua King her ne kadar çok eleştirilse bile eleştiren bir kamuoyu var. E, işte Fenerbahçe seviyesinde bir oyuncu değil vesaire gibi ama özellikle topun oyunda olmadığı, daha doğrusu Fenerbahçe'de olmadığı aralıklardaki konuşlanmaları ile birlikte rakibi çok ciddi bozan, top kendi ayağında değilken de takıma çok ciddi ataklar yaratan, pozisyonlar yaratan bir oyuncu olduğu kanısındayım. E, ama ideal on birde Valencia çok yüksek e, ihtimal sezon boyunca son adam olarak göreceğiz. Az önce senin de gazete manşetlerini incelerken e, okuduğun haberler içerisinde biliyorsun ki artık Joao Pedro döndükten sonra iyice Fenerbahçe zaten hücumda etkili bir e, geride kalan süreci yaşadı. Ve Joshua, e, Joao Pedro'nun da eğer performansı bu seviyeye yaklaşırsa muhtemelen Fenerbahçe zaten golcü transferi yapmayacak ve Fenerbahçe'nin hücumdaki ideal ikilisi çok yüksek bir olasılıkla Fenerbahçe'de şu ana kadar bu karşılaşmada sakat olduğu için forma giyemeyecek ama geride kalan haftalarda hiç bozulmayan Valencia King'den oluşacak gibi gözüküyor. Plase oyuncu e, Serdar Dursun olacak ve oyuna da arka plandan Pedro'nun desteğiyle birlikte hücum hattı sanırım böyle oluşacak Fenerbahçe'de.
Peki e, şimdiye kadar o müsait on birden az önce de bahsettik. E, tabii hazırlanacak, yavaş yavaş hazır olacak bu kadro e, beklentisi muhakkak ki var bütün Fenerbahçe taraftarlarında. Ama acaba bu ideal on biri, iskeleti oluşturmadan e, kim hazırsa, rakibe kim uygunsa onu oynatma düşüncesi e, uzun vadede ne getirecektir Fenerbahçe'ye?
Çok yüksek artı getirecektir. Sebebi de şu aslında. E, Jesus'un yaptığı açıklamalara baktığımız zaman e, çok rakibe göre oyun oynayacağından sıklıkla belirtiyor zaten. Belli bir sisteme sabit kalmayacağından da bahsetti ki olması gerekenin bu olduğunu da zaten dünyada da örneklerinden biliyoruz. Ve şu anda Jesus'un bu yaptığı e, rakibe göre on bir, rakibe göre oyun planı, şimdi E, teknik adam var. Ben dört dört iki oynarım. E, hep bu oyun oynarım. Hücumda şu kadar atağa kalkarım. E, ikinci yarı başlarken hep böyle bir oyuncu değişikliği yaparım gibi sabit fikirlerle hareket eden teknik adamlar var. Bir de Jesus tarzında rakibe göre oyunun planını değiştirebilen, oyuncusunu değiştiren teknik adamlar var. Bu yüzden de ben e, burada Jesus'un yaptığının tabii ki çok daha çalışma gerektiren bir şey. Ama Jesus'un bu yaptığı hamleler rakibe göre, oyuna göre, sisteme göre planlamalar uzun vadede de çok büyük avantajlar sağlayacak Fenerbahçe ki en büyük avantajı her oyuncunun hazır kalması olacak. Çünkü şu anda işte bir anda yedi tane farklı oyuncuyla bir yan karşılaşmasına çıktılar. İşte bu kadar köklü değişiklikler yapmak zorunda kalıyorsunuz. Çünkü Viyen'in oyun tarzıyla Fenerbahçe'nin diğer maçlarındaki oyuncu, tek rakiplerin oyun tarzları çok farklıydı. O yüzden de bir anda farklı sisteme, farklı oyunculara geçebiliyor burada Jesus ki doğru olan da bu. Uzun vadede de avantaj sağlayacaktır. Çünkü ligimizdeki takımlara baktığımız zaman birbirinden bambaşka oynayan çok fazla takım var ve bu takımların hepsine aynı sistemle çıkarsanız bir yerden sonra e, offside'a düşebiliyorsunuz.
Peki bir e, santrfor transferi belki yapılacak, belki yapılmayacak diyoruz Fenerbahçe'de. Onun dışında Ali Koç daha önce sen de hatırlarsın fırsat transferi zamanlarına işaret etmişti. Bu noktada sana göre Fenerbahçe'de ya şu bölgeye de e, birileri alınabilir diyebileceğim bir bölge var mı?
Ben biraz daha stoper bölgesine belki de takviye gerekebilir diye düşünüyorum ama onun dışında e, sağ bek ve stoper dışında çok da gözüme çarpan bir nokta yok. Özellikle zaten orta saha derinliği çok fazla bu takımın. Hücumda bir arayış, belki bir fırsat transferi gerçekleşecek ki gerçekleşmese bile Fenerbahçe'nin bu hücum planı sezon boyunca avantaj sağlayabilir ama işte Sörloth'un fırsatı kovalanıyor. Örneğin Sörloth'la ihtimal, Sörloth ihtimali hep devam ediyor. Ama arka tarafta sol beke zaten Ferdi'yi yerleştiriyorsunuz. Alioski diye bir önemli bir ismi zaten kadroya kattınız. Genç oyuncularınız var. E, stoper mevkisinde Henrique geldi ama işte Gustavo Henrique yine de buraya birkaç takviye daha belki de, yani başka takviyeler de yapıldı ama başka isimler de gelebilir. Çünkü Tisserand'ı gönderdi bu takım dün. E, mecbur kalınabilir çünkü özellikle Dünya Kupası sonrasında çok sıkışık bir fikstüre girileceği için bu fikstürde yaşanılabilecek sakatlıklarda bir anda stopere yine merkez orta sahalarınızı çekmek zorunda kalabilirsiniz ki bu da e, pek de iyi sonuçlara sebebiyet vermiyor Fenerbahçe'de.
Peki Taner Karaman, son olarak bir de adettendir. Skor tahmini alayım, öyle bitirelim.
Hiç skor tahminlerim tutmaz. O yüzden ben gollü bir beraberlik diyerek konuyu ortadan politik kapatayım.
Güzel kapattın. Teşekkür ederiz. Tekrar iyi haftalar diliyorum Taner. Görüşmek üzere.
Ben de iyi haftalar diliyorum. Teşekkürler.
Evet, Fenerbahçe'yi de konuştuk değerli izleyenler. Adana Demirspor mücadelesi öncesi. Ee, şimdi Trabzonspor'la devam edeceğiz. Trabzonspor'da Fraport Antalyaspor deplasmanından beş ikilik mağlubiyetle döndü ve taraftarlarını üzdü. Mücadeleyi hatırlayalım.